Hello there, my name is Cem. Welcome to Clash Royale YouTube channel. Online, no, no, canlı yayın değil. Canlı yayınlar arkadaşlar her an olabilir. Her akşam ya canlı yayın açmaya çalışacağım. Her müsait olduğum an ya YouTube'da ya da Twitch'te. Bunu ya duyuru yaparım ya da sürpriz yani. Herhangi birinde çıkabilirim. Takipte kalırsanız sevinirim. Neyse, bugünkü konumuz bu sezonun da konusu olan lav tazısı. Lav tazısı destesi değil, lav tazısının ta kendisi. <clears throat> Ama ben şöyle bir tane deste yaptım. Tamamen bakın. Lav tazısı bildiğiniz gibi aynı zamanda bir ejderha gibi olduğu için diğer bütün ejderlerin hepsini buraya ekledim. Yani daha fazla ejder olmadığı için bunları eklemek zorunda kaldım. Yoksa olsaydı eklerdim. Bunları da niye ekledim? Bunlar bildiğiniz gibi herhangi bir lav tazısı destesinin olmazsa olmazları. Korumalar, oklar ve mezar taşı. Bunlar da felaket kulesi vesaire kartlara desteklemek için ya da hızlı gelen kartları, atakları destekleyebilmek için. Ok ise tamamen bait kartlara ve uyuz muyuz havai fişekçiyi durdurmak için arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Arap bir rakibim geldi karşıma. En arkadan lav tası. O ben çok bağırıyorum. Ben de çok bağırıyorum. Özür diliyorum. Şimdi şöyle koyalım. Oradan lav tası bıraktığımı gören rakibim güzel bir hasarla kulemi alacak gibi. Sanki alacak gibi abi kule. O çok güzel. Büyücünün arkadaşlar lav tasına odaklanması ama benim ejderhaları çok öne bırakmam saçma oldu. Onu lav tasının gerisine bırakmamız gerekiyordu ama önemli değil arkadaşlar. Hiç önemli değil, hiç önemli değil arkadaşım. O da önemli değil. Ejderhayı bir tık daha geriye bırakabilir gibiydim. Çünkü o atlayınca onunla bağlantısı kopacak maalesef. Ama olsun. O da bir şey. O da bir şey. Bir saniye. Bir saniye. Okunu da harcadın. Çok zamansız kullandın. Çok olmadı bu. Olmadı. Olmadı. Maçı kazandık gibi sanki. Maçı kazandık gibi. No. Rakibimiz vazgeçmiyor. 3 tacı zorlayabilirim. Beni alkışladı bu arada. Tebrik etti. Çok güzel bir ok attığım için. Olur yavrum. Kuleye bedavadan vermek istemiyorum arkadaşlar. Ejderhayı da niye attım oraya? İskelet çıkaracak o. Dadı çıkaramayacak gibi. Bir saniye, çıkaramayacak gibi. Onu ben çıkardı. İskeletleri vursun diye. Aynen öyle. Oh. Oh tertemiz. Biz de onu alkışlayalım hemen şuradan. Bam bam bam. Abi ben bağırıyorum sanki ya. OBS şu an patlıyor. Sesim pat. No no no. No no no. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim abi. Vermiyorum kuleyi. Vermi. Bundan sonra vermek yok ya kuleyi. Kuleye verdim verdim. Şimdiye kadar ben kaybettim ya. Bundan sonra vermek yok arkadaşlar. Keşke şu dönseydi, ortaya direkt yapıştırdım. Tamam, güzel. Şuraya bir tane lav tası bırakıyorum. Bu olmadı. Bu tam olmadı sanki. Sanki tam olmadı. Eğer kuleye vermezsem oldu gibi. Kuleye verdik mi? Hadi hadi be yavru ejder. Ah be. Daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Okunu kullandı. Gereksiz bir ok atıyor anlamadım bir şekilde. Hemen şuraya bir tane elektro ejderha. Şuraya peşinden bir tane bu. Oraya bir tane ok. Vermeyeceğim abi. İnat ettim, vermeyeceğim o kuleyi sana. <laughs> Dur. Lav tası dönse var ya bırakacağım bir tane daha, dönmüyor abi. Nedense çeviremedik. Elinde büyü var mı?
28 saniye kaldı. He, var tabii, tabii ki de var. Tabii ki de var. Şimdi abi bırakıyorum şunu şuradan. X yerinde az var diye biliyorum. Sen buraya doğru gel bakayım. Onu bir tık geriye bırakabilirdim. Ortadaki kulede vursun, ana kulemde vursun diye ama. Sağlık olsun abi. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Şunu bırakıyorum. Olur abi, o da olur, o da olur. O da olur abi. Yalnız çok sıkıntı. Şu an cidden çok sıkıntı. 3 taca gitmese miydik acaba? Şunu bir ikiye bölelim de biz. İkiye bölelim arkadaşlar. Mesela bu yüzden. Dur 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 dur. Okunu kullandı. Bir saniye bekliyorum, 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 bekliyorum. Ortaya şunu bırakıyorum arkadaşlar. Şunu bırakıyorum. Hemen elime şunun gelmesi lazım. Elektro ejderhanın net gelmesi lazım. Gelmedi ya. Gelmedi, beni üzdü. Gelmedi, beni üzdü. Evet abi, adam bizi yenecek ya. Bana da okuyabiliriz arkadaşlar. Aa dur. Dur bir saniye, dur bir saniye. Vazgeçmek yok. Vazgeçmek asla yok. Eğer sakin bir şekilde gidersem kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şu geriden bir tane yavru ejderi bırakıyoruz. Şu an ata hazırlanacağım. Olur olur olur. Onu erkenden bırakması bence muazzam oldu abi. Cidden muazzam oldu. Tek sıkıntı şu var. Bir saniye. Bir saniye. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onu da kullan, onu da kullan. Umarım oraya mega şövalye bırakmazsın. Bırakırsan GG çünkü. Ben GG'yim daha doğrusu. Ah abi yine yanlış bıraktım ya ejderhayı ya. Cemcim. Neden böyle panik ataksın ya? Gel böyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dur, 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 dur. Dur abicim dur. Dur abicim dur. Lav tazımız öyle bir yaşıyor ki orada. Öyle bir yaşıyor ki abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bir tane daha lav tası bırakacağım ortaya. Ama önce şu kulemizi savunayım. Olur olur. Bir lav tası daha bıraktım. Artık tutmasının mümkünatı yok arkadaşlar. Çünkü yavru ejderhamız hala hasar almış değil. Bir tane daha mezar taşı bırakıyorum. Garanti olsun. Bir tane bunu bıraktım. Gap garanti olsun. Oradan ortaya bir tane daha yavru ejderha bırakıyorum. Çünkü oradan bir sürü benim korumalarım bilmemlerim gidiyor. Bir tane oraya ok atıyorum abi. Ve GGVP. Muazzam. Çünkü arkadaşlar bütün ejderler bir araya gelince tutması cidden çok zor. Cidden çok zor. Evet, ilk maçımızı kazandık. Deste bir tık troll gibi de olsa oynanabilecek bir deste yani. Bilmiyorum. Denemek lazım. Yani bu arada desteği yine kendim yaptım. Artık söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Zaten böyle bir desteği hiç kimse metada kullanmaz. <laughs> Neyse. Şimdi geriden şu ikisini ikiye böleceğim ben de. Bakıyoruz X sayımı. Aa, bu ne abi? İki tane okçum bıraktı oraya. Aynaladı yani.
Niye öyle bir şey yaptı? Önemli değil. Önemli olan maçı kazanmamız. Ben lav tazını bırakıyorum en arkadan. Tamam. Yavru ejderha destekleyecektir. Hem cadıyı alacaktır. Hem de bunun arkasında kendini koruyacaktır abi. Adı üstünde yavru ejderha çünkü. Dur bakayım. Şuradan bırakıyorum abi yavru ejderhayı. Al iskeletleri, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hemen şöyle güzel bir ok. Dur pardon. Şöyle güzel bir ok. Aa, olur. Arkadan yavru ejderhayı da bıraktım. İskelet ejderhayı daha doğrusu. Orası ejderha dolu arkadaşlar. Şimdi bir sonraki amacımız bütün ejderhaları aynı yere koymaya çalışmak. Vurun hadi. Abi bir tane kasırgaya bakın nasıl iş yaptı ya. Şimdi arkadaşlar rakibi destesini anlamadım. Aynası var. Valkürü var. Bir tık troll bir deste girmiş gibi. Bakacağız. Bakacağız. Şeye benziyor sanki bu. Sadece büyülerle almaya çalışanlar var ya maçları. Onlara benziyor. Galiba büyü destesi olabilir elinde. Çünkü tam o kartlar var yani. Bir tek test olsa daha garanti olurdu ama bakacağız. Gel ya, cadı var elinde. Cadıyla beraber öyle bir deste yapmazdı ya. Şu yavru ejderhayı tekrardan bırakalım. Oraya cadı vesaire bırakır diye. Bıraktım abi yavru ejderhayı. Bırakmadım. Bırakmak üzereyim. Bıraktım. Okun elime gelmesi iyi oldu. Bekleyeceğim. Şimdilik ok harcamama gerek yok. Şu an harcayabiliriz arkadaşlar. Şu an harcayabiliriz. Güzel. Tam yerinde. Tam yerinde bir ok. Arkadan bir tane daha ejderha koydum. Oy bir saniye. Bir saniye. Onu şöyle tutalım oradan. İkinci kez çevireceğim destemi. Lav tazısı tekrar döneceğim. Tekrar batağa çıkacağım yani. Şuradan çıkıyorum atağa. Arkadan bir tane yine yavru ejderha ile destek. Abi adamın alması çok zor bu arada bu desteği. Çünkü elim tamamen şey dolu. Şöyle bir ok daha atalım tekrardan. Hava kartı dolu. Yani rakibi anti gibi bir şeyiz aslında. Tek bir sıkıntı şu var. Kartları istediğim gibi biriktiremiyorum arkadaşlar. Dur bir saniye. Çünkü enteresan bir şekilde iksir yetmiyor abi. Çok çok ağır bir deste olmuş. Çok ağır bir deste olmuş. Bir daha hata geçeceğim. Umarım oradaki cadı ölür. Cadı ölmedi. Şuradan geçelim hata. Yine atak destekliyorum yavru ejderhayla. Çünkü adamın çok fazla çöp birimi var. Bu sefer cehennem ejderhasıyla koyacağım. Şimdi ok atabiliriz. Oy oka bak. Muazzam bir ok. O da çok güzel. Bir tane de elektro ejderha bırakıyorum oraya. Yani bütün ejderhaları bir yere koyamadık ama yine de güzel gidiyor hepsi birden. Tamam, bir dahaki hatamıza koyacağız gibi. Yani bütün lav tazı şeyleri. Ejderhaları.
Arkadan yine destek abi yavru ejderhayı. Şöyle bir kuleye doğru çekelim. Oraya tekrardan ya var var, gerek var. O kuleye vurur yoksa. Kuleye vurmasın abi, hiç gerek yok. Şöyle güzel bir tane ok. Çok iyi. Çok iyi abi. Bir tane daha ejderha bıraktım. Bir ejderha, iki ejderha hariç diğer ejderhaların hepsi şu an sahada ve yavru ejderha odaklandı kuleye. Önemli değil. Bir tane daha bırakıyorum. Çünkü oradaki cadı gidecek arkadaşlar. Güzel. Vur bakayım kuleye. Ah be, vuramadı. Vuramadı. Şimdi arkadaşlar bunu köprüden bırakmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Arkasından bu sefer iskelet ejderha ile destekleyeceğim. Bir tane şuradan bir ejderha daha bırakacağım. Şu an muhtemelen GG zaten. Bir cehennem ejderhası. Bir tane ok. Bir tane ok. Ve good game mi acaba? Good game mi acaba? Good game well played. Kazandık. Bisküviti yendik arkadaşlar. Ama adam yapabileceği bir şey yok. Çünkü savunacak bir bina kartı yok adam akıllı. Yani o mezar taşını saymazsak. Bir de elinde balon var. O da balonu tek başına yolluyor herhalde, anlamadım. O yüzden tuttuk yani, çok rahat tuttuk. Draco. Draco Malfoy. Bilenler bilir. Harry Potter'ı izleyenlerden. Şimdi lav tazı elime geldi. Direkt başlıyorum. Gelirse mezar taşını koyarız. Binici, koç binicisi vesaire gelirse. Olur. Elinde roket olabilir. O yüzden yine de bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Yani şunu harcayabilirdik ama roket varsa da görmüş oluruz arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Roket yok bunda muhtemelen de. Yıldırım falan olabilir. Yıldırım olabilir. Korumaları bir tık sağa attım. Bir kısmı sağ tarafa gitsin diye. Çünkü orada bir yaşlı cadı var. Şöyle bir ok atalım. Yaşlı cadının ölmesi lazım. Ölmesi lazım abi. Tamam. Şimdi pek fazla vuramadık. O da bize vuramadı. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bakacağız. Bıraktım. Tam zaman. Ah be, yine köprüde kaldı abi. Şu köprüde kalınca hiç sevmiyorum. Kartları biriktirip bakın bütün ejderhalar şu an elimde. <laughs> Elimde sadece ejderha var. Bakın şu beşliğe. Sonraki kartı bile bakın, hepsi ejderha. Hepsini bir yere yığmaya çalışacağım. Koydum lav tasını, koyuyorum. Bekleyelim. Bekleyelim. Oy, bir saniye. Bir saniye. O oraya yetecektir arkadaşlar. Başka bir şey harcamıyorum oraya. Aa, bir saniye, o kötü oldu. O bir tık kötü oldu. Oraya vermememiz lazım. Verirsek sıkıntı arkadaşlar. Verirsek cidden sıkıntı. Çünkü kule verirsek savunamayız yani daha fazla. Atak da yapamayız.
Yani. Tamam, çok iyi. Okla gidiyor arkadaşlar o. Muazzam muazzam. Atağa geçmem gerekiyor. Ama rakip yine mega atarsa ona bir şey harcamayacağım ve direkt 3 taca gitmeye çalışacağım. Başka türlü alamayız çünkü. Bu arada 2x'e girmek üzereyiz. 2x bizim için muazzam olur. Şunu şöyle şuraya koyuyorum abicim. Bir tane şöyle şuraya yavru ejderha bıraktım. O kara prense vursun diye. Sonra dönüp de atağa destek versin diye ama öne geçmez inşallah. İnşallah öne geçmez. Ah be, işte bundan korkuyordum abicim. İşte bundan korkuyordum. Şunu da bıraktım. Ah be. Bu kötü oldu arkadaşlar. Bu cidden kötü oldu. Dur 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 dur. Ah. Mezar taşını yanlışlıkla bıraktım. Mezar taşına elim kaydı. Abi yok, bu adam alamayacağız gibi ya. Çok fazla hava birimi var abi adamın. Hepsi hava kartlarıma vuruyor. Şuradan bir bırakacağım laptasını. Bir de bakar mısın? Yaş cadıya bakar mısın ya? Hiçbir yerde peşim bırakmıyor abi. Her yerde peşimde. Evet, kule gidiyor gibi. Ve son 10 saniye. Kule gitmesin, kule gitmesin, kule gitmesin, kule gitti. Maç da bitti abi. Of, of. Ya bu yaşlı cadı her yerde bir sıkıntı ya. Level 5 geldi karşımıza. Olur. Ben de sağdan bir ejder bırakacağım. Onun dönmesi iyi oldu. Şimdi karşımıza muhtemel bir golem destesi geldi. Bildiğimiz klasik golemi almış gibi. Şu mezar taşını şöyle bir koyalım. Olur olur. Evet, tamam abi. Oraya hiçbir şey yapmayacağım, dokunmayacağım oraya. Atağa geçiyorum. O gereksiz bir çünkü şeydi. Abi şu an sıkıntı olan benim ama ya. Sen sinirlenme boş boşuna. Yani daha iyi oynayabilir miydik? Net oynayabilirdik abicim. Şuradan şöyle bir elektro ejderhayla gideceğim. Çünkü diğer ejderhayı alması gerekiyor. Hem de kuleye vurması gerekiyor. İzin vermedi abi rakip. Dur bir saniye. Dur bir saniye. Bu maçı alacağım ama ya. Bu maçı alacağım. Rakip de bir tık çünkü fevri oynuyor. Okey. Bak çok severim böyle rakipleri. Cidden çok severim. Şöyle bir tane mezar taşı bırakıyorum arkadaşlar ortaya. Bir tık daha arkaya bırakacağım çünkü ortaya yine şey atabilir. İskelet ejderhaları atabilir. 2x'e de girmek üzereyiz. Atağı destekleyebilmek için. Son 15 saniye. Bıraktım. Bıraktım. Oraya sağ tarafa bırakıyorum. Savunmayacağım. Umarım özelliğini kullanırsın. Benim için daha iyi olur.
Tamam tamam, güzel güzel. Onun özelliği 2x arkadaşlar. 2 tane iksir. Şu an o yüzden bir tık daha iyiyiz. Varım yoğumu oraya bırakıyorum. Ve kuleyi alamadı. <laughs> Kuleyi alamaması daha kötü oldu onun adına. Hemen şuraya bir tane daha iskelet ejderhası. Hemen oraya güzel bir ok. Dur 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 dur. Oraya bir güzel bir ok. <laughs> Bak şimdi aslında uyuz oldu ama gidiyor. Çaktırmıyor yani, çaktırmıyor. Gidiyor Müştaca ya. Başlarım abi. 3 taca gidiyorum arkadaşlar. Onu da şöyle şuraya doğru çekelim. Kuleye bedavadan vermeyelim hemen. Oraya bir şey harcamak zorunda kalsın yani kendisi. Tamam, okey. Ama tabii kasırgası var. Şimdi 3 taca gideceğim. 3 taca gideceğim arkadaşlar. Dur bir saniye. Bunu öne haybeye bıraktım onu. O önemli değil şu anda. Oh no no no. Dur bir saniye, dur bir saniye, dur bir saniye. Dur bir saniye. O bir tık olmadı sanki be. O sanki bir tık olmadı be. Yok yok, bir de kolon bastı. Hiç olmadı arkadaşım. Dur dur dur. Sağ tarafa bakın. Sağ tarafa bakın. Sağ tarafa bakın. Her an gidebiliriz. Hadi Lav düş bakayım. Lav dön bakayım. Dön Lav. Dön Lav. Dön la. Dön la. <laughs> Dur. Bıraktık geliyoruz. Bıraktık geliyoruz arkadaşım. Bir de oraya cehennem ejderhası koyuyorum. İki tane cehennem ejderhası var orada. Bir tane iskelet daha koydum. Bir de yavru ejderha koyacağım. Olur, kullan kullan. Bir de yavru ejderha. Abi bende büyü eksiği var sanki ya. Büyülerim yetmiyor bana. Şuraya güzel bir ok. Dur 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 dur. Yani yok abi. Boşuna sinirlenme. Hiçbir şey yapamadım ki. Hiçbir şey yapamadım. Sıfır. Sıfır yani. Cidden sıfır. Şunu şöyle bırakalım. Tabii ki de atak yapacağım arkadaşlar. No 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 no. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. One minute, one. Bu maç bizde arkadaşlar. Oy yanlış, çok yanlış oynadın, çok yanlış oynadın. Çok yanlış oynadın arkadaşım. İşte bunu yapmaman gerekiyordu bence. Bence hiç gerek yoktu bunu yapmana. Ortadan ne var ne yok her şeyi bıraktım abi. Bütün ejderhalar sağda. Şu anda bütün ejderhalar sağda arkadaşlar. Lütfen oraya alın. Oraya alın. Bir tane ok attım oraya. Çok güzel bir ok. Çok güzel bir ok. Bir tane daha ejderha. <laughs> Bir tane daha ejderha. Bir tane daha ejderha. Doymuyorum. Ejderhaya doymuyorum. Bir tane daha bırakacağım. Bir tane daha bırakacağım. <laughs> Gerek kalmadı. Kazandık. <laughs> İyi oyundu. <laughs> Oy neyse. Neyse bu videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay. Canlı yayına kaçırmayın. Akşam canlı yayın var. Ama nerede bilmiyorum. YouTube ya da Twitch'te. Hadi görüşürüz arkadaşlar.